Kardeşler, hani peygamberler bizim örneklerimiz, önderlerimiz diyerek başladık ya programımıza. Değerli dinleyicilerimiz, lütfen kendinizi fasulye gibi nimetten sayın. Fasulye gibi nimetten saymak deriz ya hani. Fasulye gibi mi? Biz fasulyeden çok daha üstünüz. Biz ot değiliz, biz çöp değiliz, biz sıradan bir canlı değiliz kardeşler. Şimdi sıranın önüne geçmiş, öncülerden olmayı başarmış ve peygamber seçilmiş olanlardan örnek verirken her birimize şu an sesimizin ulaştığı, ister yurt içi, ister yurt dışı, ister siyah, ister beyaz ırk, ister kuzeyli, ister güneyli diyoruz ya kardeşler. Biliyorsunuz Allah bizim rengimizle, şeklimizle, boyumuzla, posumuzla ilgilenmiyor. Bizim ona ulaştıracağımız şey amellerimiz. Dolayısıyla kardeşler, biz anılası insan olmak gerektiğini öğreniyoruz. İlk olarak bu ayetlerden, bu sureden. Çünkü eğer biz tıpkı bizden önceki peygamberlerin anılası hayatlar yaşayıp da kitapta Rabbimizin övgüsünü kazandıkları gibi tertemiz, güzel bir hayat yaşamayı başarabilirsek, evet son inen kaynak bizi de aynı şekilde öncüler, salihler, takva ehli olarak huzura çağıracak kitabın Rabbi. Eğer biz bunu başarabilirsek, işte bunun için diyoruz ki kardeşler, gelin biz de Allah'ın övdüğü, anılası, övülesi, hayırla güzel işler yapanlar listesine girmek için önce kendimize değer verelim. Evet, ilk olarak kendimize insan olma şerefini bahşeden Rabbimizin verdiği değeri verelim ve yola çıkalım diyoruz.